Merhaba değerli izleyiciler. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Didim Aydın'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Didim Teknoloji'ye konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Serdar Bey bulunmakta. Bakalım bize bu güzel sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Serdar Bey, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler, çok naziksiniz. Hoş bulduk, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere Serdar Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Rica ederiz efendim. Serdar Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca Serdar Bey'i tanıtmak istiyoruz. Serdar Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
74 Erzincan doğumluyum. 25 senedir falan Didim'deyiz. Yaklaşık 13 yıldır bu sektörün içerisindeyiz.
2001 yılından beri bu sektörün içerisinde aktif olarak faaliyet göstermektesiniz aslında.
Hemen hemen evet. Evet. Evet.
Biraz da firmamızdan bahsedelim. Didim Teknoloji ne zaman kurulmuştur ve bünyesinde bulundurmuş olduğu hizmetleri nelerdir Serdar Bey?
13 yani 2000 yılından beri hizmet etmekteyiz.
Bir yılında.
Teknoloji adına olan her şeyi genellikle bulunduruyoruz. Kamera, alarm, uydu sistemleri üzerinde ağırlıklı çalışmaktayız. Parça ve aksesuar olarak da bol çeşitimiz bulunmaktadır. İyi bir hizmet vermekteyiz. Pazar günü dahil kaliteli bir hizmet veriyoruz.
Kaliteli hizmet veriyoruz
Bu konuyla ilgili herhangi bir eksiğimiz yoktur yani.
ve vermiş olduğumuz hizmetin garantisini veriyoruz değerli müşterilerimize.
Kesinlikle, kesinlikle yani bu işin sürekliliği ve her daim büyümek için hizmet ediyoruz.
Serdar Bey, hizmetlerinizde kullanmış olduğunuz ürün ve malzemelerinizi nerelerden tedarik etmektesiniz ve bu tedarik aşamasında Didim Teknoloji olarak nelere dikkat ediyorsunuz? Yani hassas olan noktalar nerelerdir?
Hassas olan noktalar, elektronik zaten çok hassas bir iş. Kesinlikle iyi olanı satmaya çalışıyoruz. Çünkü kötü olanı satarsak yani ilerleyemeyiz. Garantili ürünler, kaliteli ürünler, garantili ürünler, sattığımız ürünlerin arkasında olmak zorundayız.
Kaliteli olmasına dikkat ediyoruz. Garantili olmasına dikkat ediyoruz. Hizmete uygun olmasına da çok dikkat ediyoruz. Parça uyumları çok önemli çünkü teknolojide.
Kesinlikle, kesinlikle çünkü elektronik zaten kendi başına bile sorunlu bir sektör.
Evet.
İyinin de iyisini yapmaya çalışıyoruz ama bu da kesin bir sonuç değil ama biz elimizden gelen her şeyi yapmak istiyoruz.
Peki Serdar Bey, müşterilerinizden talep çıkması doğrultusunda Didim Teknoloji olarak hizmetlerinizi hangi nokta ve bölgelere ulaştırabilmektesiniz?
Yapıyoruz da. Şimdi biz zaten yani bize yakın olan bölgeler Kuşadası, Söke, Aydın, Bodrum oralara kadar hizmetimiz var, oluyor da. Toptan da satışımız var zaten. Türkiye'nin diğer illerine de satış yapmaktayız.
Didim'in tamamı olmakla birlikte Türkiye'nin 81 iline de Didim Teknoloji olarak hizmetlerimizi hem toptan hem de Tamirat, tadilat aşamasına da ulaştırabiliyoruz.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Talep çıkması doğrultusunda.
Bulunmayan parçalarla ilgili zaten internet satışımız var. İnternetten de satışımızı da yapıyoruz.
Online satış olarak da hizmetimizi veriyoruz.
Evet.
Didim Teknoloji olarak online satışımızın da adresini verelim değerli izleyicilerimize.
Evet. Evet.
Sizden hizmet almak istediklerinde ulaşabilsinler Didim Teknoloji'ye.
Evet. www.didimteknoloji.com den ulaşabilirler.
Adresinden sizlere ulaşıp kaliteli ve güvenilir hizmetlerinizden faydalanabilir değerli izleyicilerimiz ve değerli müşteriler.
Evet. Evet.
Serdar Bey, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Biraz da kısa olarak sektör sıkıntılarınızdan bilgi alalım sizlerden.
Sıkıntı olarak yani genel bir sıkıntı yok aslında. Sadece müşterilerin sıkıntıları olabiliyor. Çünkü bir ürünü alıyor, bizden kaynaklanmayan sebeplerden dolayı sorun çıkıyor.
Evet.
Müşterilerimiz mağdur oluyor. Onlar da bizden kaynaklandığını sanıyor. Yani genel anlamda büyük bir sıkıntı yok ama elektronik malzeme olduğu için istenmeyen sıkıntılar oluyor müşteriyle karşı. Biz de mağdur oluyor.
İstenmiş olabiliyor ama çözülemeyecek problemler değil aslında.
Çözüm tabii kesinlikle.
Didim Teknoloji olarak bunların da üstesinden geliyoruz.
Kesinlikle biz her zaman evet yani kesinlikle müşterilerimize.
Sadece biraz daha hoşgörü ve anlayış bekliyoruz değerli müşterilerimizden Didim Teknoloji olarak.
Evet.
Efendim, biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz?
Şu anda bizim dükkanımız yaklaşık 150 metrekare alt ve üst olarak. Tamir bölümümüz üst. Alt tarafta servis ve satışımız var. Çalışma alanımız geniş. 6 kişiyiz zaten. Kamera, alarm ve ses sistemleri ayrı. Uydu ve televizyon sistemleri ayrı şekilde çalışıyoruz. Yani işlerimiz ona göre tabii iyi ama yetiyor mu? Yetmiyor. Daha iyiye gitmek, daha büyümek her zaman hedefimiz.
Kalitenizden ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek büyümek tek hedefimiz diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bir günlük değil ama devamlı kalabilmek için en iyi yapmak mecburiyetindeyiz.
Peki Serdar Bey, Didim Teknoloji'de kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
Şu anda 4 tane uzman kadro, 2-3 kişi de biziz ama 4 tane uzman kadromuz var. Her alanın bir uzman departmanda uzmanı var.
Kendi departmanında bir uzman yetkilisi bulunmakta.
Evet, kesinlikle. Evet.
Toplamda 4 kişilik uzman personelimizle, kadro personelimizle Didim Teknoloji'de hizmetlerimiz sürmekte.
Uzman kadro. Evet. Evet. Evet.
Biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden kısa olarak ipuçları alalım sizlerden.
İleriye dönük zaten işinizi iyi yaparsanız kesinlikle ilerleyeceğiniz kaçınılmazdır. İyi ve doğru yapmaya çalışıyoruz. Bugün için değil de yarın için çalışıyoruz.
Evet. Serdar Bey, kalitenizden ödün vermeden hizmet yelpazenizi genişleterek büyümek hedefiniz Didim Teknoloji'de ve yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız.
Evet. Evet.
Ancak bu sektörde buna rağmen yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok firma hizmet vermekte.
Evet. Evet.
Sizleri diğer firmalardan ayıran en önemli özellik nedir ve değerli müşterilerinizin sizleri Didim Teknoloji olarak tercih etme sebepleri nelerdir efendim?
Şöyle söyleyeyim, bizim kesinlikle rakibimiz yoktur. Bütün bu işi yapan herkesle biz beraber çalışıyoruz. Herkesin işinin bizden daha iyi olmasını temenni ederim.
Yalnız bizim müşterilere karşı her zaman bir anlayışımız var. Her zaman istedikleri zaman bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Telefonlarımız her zaman açık. Hiçbir zaman müşterilerimizin memnun olmamaları mümkün değil. Bizim tek farkımız sanırsam bu.
En büyük farkımız tercih edilme sebebimiz de oluyor aslında değerli müşteriler tarafından.
Kesinlikle bu. Evet. Evet.
Son olarak Didim Teknoloji olarak değerli müşterilerinize iletmek istediklerinizi alalım.
Müşterilerimiz zaten sağ olsunlar bize her zaman ulaşıyorlar. Yani sorunlarını iletiyorlar. Biz de onlara yardımcı oluyoruz.
Destek veriyorlar size.
Bizde yani sorun fazla çıkmıyor, çıkmaz da.
Hı hı.
Müşteriler bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Bundan sonra da hizmet vermekten Didim Teknoloji olarak onur duyacağınızı belirtip henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimizi de Didim Aydın, Didim Teknoloji'nin kaliteli ve güvenilir hizmetlerinden faydalanmak üzere davet ediyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz bu sohbet için Serdar Bey ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz efendim. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Evet değerli izleyiciler, Didim Aydın, Didim Teknoloji'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.